Hindistan'ın Pakistan'a saldırısının arkasındaki motivasyon ne? Asya'nın Siyonizmi, Hindutva ne anlama geliyor? Gözler Orta Doğu'dayken Asya'da çatışma patladı. Hindistan terör hedefleri olduğunu iddia ettiği bölgelere Pakistan'a saldırı düzenledi. Pakistan ordusu kısa süre içerisinde bu saldırılara yanıt verdi ve çatışmalar hız kazandı. Aslında bu çatışma ortamı da Orta Doğu'dan bağımsız değil. Hindistan ve İsrail'in arasının çok iyi olduğunu biliyoruz. Uzun süredir devam eden yakınlaşmaları Gazze'deki soykırımla birlikte en yüksek seviyeye geldi. Sosyal medyada Hindistan ve İsrail bayraklarını yan yana kullanan profiller dikkatinizi çekmiştir. Hindular İsrail'in özellikle dijital dünyadaki en büyük destekçisi. Tüm yakınlık bununla sınırlı değil. En önemli yakınlıkları ideolojik benzerlikleri. İsrail'in Siyonizmi gibi Hindistan'ın da Hindutvası var. İsrail'in Siyonizm planları, arz-ı mevut çılgınlığı, ırkçı politikaları çokça konuşuldu, biliniyor. Fakat Hindutva bu konuda biraz geride kaldı. Hindular Büyük İsrail gibi Hindu ulusuna ulaşmaya çalışıyor. Ülkede sadece Hinduların olmasını istiyorlar. Hindistan'da her ırktan, her dinden insan olması bu planın önünde engel. Fakat en büyük sorun, en büyük azınlık olan Müslümanlar. Sayısı iki yüz milyonu geçen Müslümanlara yönelik ülke içerisinde korkunç katliamlar yapıyorlar. Bunların bazılarından bahsetmek istiyorum. Hindistan'daki Müslümanlar saldırıya uğramamak için Hindular gibi giyinmeye çalışıyor. Sokakta bir araya gelen Hindular Müslümandan soyunmasını istiyor. Eğer o Müslüman sünnetli ise onu öldürüyorlar veya ağaca asıyorlar. Bazı cihat kuralları var. Eğer bir Müslüman bir mülk satın alıyorsa veya bir mescit inşa ediyorsa buna arsa cihadı diyorlar. Hem Müslümanların mallarına el koyup hem de arsa cihadı ile suçluyorlar. Bu cihat yasalarının şiddetli cezaları var. Müslümanlar nadiren sığır eti yemesine rağmen mandıracılık yapmak ya da süt için inek alsalar bile sığır eti yemekle suçlanıyorlar ve öldürülüyorlar. Önüne gelen her şeyi vahşice yok eden Siyonistlere nasıl benziyor, değil mi? Biraz daha devam edelim. Hindutva sapkınlığının da yayılmacı bir politikası var. İsrail'in arz-ı mevudu gibi Hindistan'ın da bölünmemiş Hindistan ideali var. Bu ideoloji Hindistan'ın tarihsel sınırlarının Afganistan'dan Myanmar'a kadar uzandığını ve bu bölgelerin kültürel olarak Hindu medeniyetine ait olduğunu savunuyor. Sadece bugünkü Hindistan'ı değil, Pakistan, Bangladeş, Nepal, Sri Lanka, Tibet ve Afganistan gibi komşu ülkeleri de içeren bir Hindu uygarlığı arzuluyorlar. Hindutva'nın yayılmacı çizgisi Pakistan ve Bangladeş ile gerginlikleri tırmandırmak, Nepal'deki Hindu yanlılarını desteklemek gibi hamlelerle kendini gösteriyor. Ayrıca İsrail ve Amerika'daki Trumpçılar gibi Sağcı aktörlerle ideolojik yakınlık kurulması Hindutva'nın küresel düzlemde ittifak kurması çabasını yansıtıyor. İdeolojik ortakları İsrail'den son dönemde aldıkları destekler yükseldi. Modi ve Netanyahu'nun sıkı dost olmaları iki rejim arasındaki silah ticaretini de arttırdı. İşbirlikleri özellikle Modi'nin iki bin on dörtte başbakan olmasından sonra hız kazandı. İsrail insansız hava araçlarının bazılarını Hindistan'da üretiyor. Ayrıca iki rejimin ortak geliştirdiği hava savunma sistemi Hindistan'ın hava kabiliyetlerini de arttırdı. Hindistan ordusu İsrail insansız hava araçlarıyla donatıldı. Bugün o araçlarla Pakistan'daki camilere saldırılar düzenleniyor. Bugün Asya'da Müslümanlara zulmeden Hindutva'ya, Orta Doğu'da Müslümanları katleden Siyonizme karşı İslam İşbirliği gibi teşkilatların harekete geçmesi gerekmez mi?